Merhaba arkadaşlar, fonksiyonların 8. testiyle çözümlerimize devam edelim. Birinci sorumuzda A ve B kümeleri verilmiş. Her x elemanıdır A için x çarpı fx büyük eşittir 10 koşulunu sağlayan kaç tane f A'dan B'ye fonksiyonu tanımlanabilir? Şimdi mesela x değerlerimiz bunlar. Tanım kümesini A kümesi vermiş. X eşittir 2 olduğu zaman 2 çarpı x yerine 2 yazdığımız zaman yani f2 değerimiz görüntü kümesindeki elemanlardan birini alacak. Ve burada x yerine f2 çarpı f2 yazdığımız zaman bu ifadenin 10 ve 10'dan büyük olması lazım. O zaman görüntü kümesinde f2'nin değeri, şimdi mesela 1'i alsa 2 çarpı 1 olmaz, 2 çarpı 3 6 olur olmaz. 5 değerini alabilir. F2 değeri 5 alırsa çarpımları 10 olur. 7 olabilir ve 9 olabilir. Dolayısıyla x'in 2 olduğu zaman 3 farklı durum geldi. 3 farklı fonksiyon tanımlanabildi. Peki diğerlerine bakalım. X değerimiz 4 olduğu zaman 4 çarpı f4 diyeceğiz. Yine büyük eşittir 10 gelmesi gerekiyor. Bu sefer f4 değeri şimdi 1 olursa olmaz. 3 olursa çarpımları 12 olur sağlar. 3, 5, 7 ve 9 olacak şekilde x 4 olduğunda 4 farklı yere gidebildiği için buradan da 4 farklı fonksiyon tanımlanabildi. Aynı şekilde x eşittir 6 olduğu zaman 6 çarpı f6 büyük eşittir 0, 10 olması gerekiyor. F6 değeri o zaman yine 3 ile başlaması lazım ki çarpımları 10'dan büyük olsun. 3, 5, 7, 9. Dolayısıyla da x 6 olduğu zaman 4 farklı yere gidebildiği için 4 farklı fonksiyon tanımlanabildi. Dolayısıyla her biri için ihtimalleri düşündüğümüz için 3 çarpı 4 çarpı 4'ten toplamda 48 farklı şekilde fonksiyon tanımlanabilir diyoruz. İkinci soruda uygun koşullarda tanımlı f ve g fonksiyonları için ifadeleri verilmiş. Buna göre g8 eksi g5 farkı nedir demiş. Şöyle şimdi buradaki bileşke fonksiyonları öncelikle açalım. G fx artı x kare. Burada f g 2x artı 1 artı f x artı 2. Şimdi fx fonksiyonun bize değerini vermiş, x artı 6 demiş. O zaman bunun yerine direkt x artı 6 yazacağım. Burada da g sonuçta g ile ilgili bilgimiz olmadığı için şöyle diyebiliriz aslında burada. Mesela f'in içerisine g 2x artı 1 yazmış. O zaman şöyle diyebiliriz. Mesela x gördüğümüz yere g 2x artı 1 yazarsak g 2x artı 1 ifadesi, yani buradaki f ifademiz ne olacak? F 2x artı 1 ifadesi x yerine yine aynı şekilde g 2x artı 1 artı 6 geldi. Ben bu ifadenin yerine dediğim gibi x gördüğüm yere bunu yazdığımız zaman burası g2x artı 1 artı 6 oldu. Aynı işlemi burada da yapacağız. Fx'i vermiş. Fx artı 2 istiyor. O zaman ne diyeceğiz? X gördüğümüz yere x artı 2 yazarsak burada da aynı şekilde x yerine x artı 2 yazdık. Artı 2 artı 6'dan artı 8 geldi.
Şimdi bakalım bizden istediği ifade G8 ve G5. X'e öyle bir değer yazmamız lazım ki birini 8 yapsın içerisinde, birini 5 yapsın. Mesela 8 için x'e 2 yazmış olsak burası 8 geliyor. 2 yazsak burası da 5 oluyor. Tam istediğimiz gibi geldi. O zaman x eşittir 2 için burası G8 geldi. 2 yazdık 4 oldu. 2 yazdık 5 oldu. Artı 8 artı 6'dan 14 artı 2. G5'te diğer tarafa alalım onun istediği gibi. G8 eksi G5. 4'ü diğer tarafa aldık. Buradan 16 eksi 4'ten de cevabımız 12 geldi. Üçüncü sorumuzda fn z'den r'ye ve n bir doğal sayı olmak üzere fn fonksiyonu tanımlanmış. İfadelerin kaç tanesi doğrudur demiş. Şimdi f1x fonksiyon değildir. X yerine, pardon, n yerine 1 yazdığımız zaman f1x'ten bahsediyor. F1x, n yerine 1 yazdığımız zaman 4 bölü 5 eksi x oldu o zaman. Dolayısıyla bu fonksiyon değildir demiş. Şimdi fn'i de şöyle tanımlamış: pozitif tam sayılardan reel sayılara. Yani burada bütün pozitif tam sayılarda fonksiyon tanımlı olması gerekiyor ki bir fonksiyon tanımlanabilsin. Mesela x yerine 5 yazmış olsak sonuçta 5 bir pozitif tam sayı. X yerine 5 yazdığımız zaman paydayı 0 yapacağı için burada tanımsızlık getirecek ve fonksiyon olmayacak. Dolayısıyla birinci ifade doğru geldi. F2x fonksiyonu örtendir demiş. X n yerine 2 yazdık. 4 bölü 5 eksi burası x kare geldi. Fonksiyonu örtendir. Şimdi örten ne demek? Karşı tarafta öyle değerler yazacağız ki karşı taraftaki ifadelerin hepsinin dolu olması lazım. Yani hepsini tamamlaması gerekiyor. Mesela şöyle diyelim. X yerine mesela 1 yazdığımızı düşünelim. 4 bölü 5 eksi 1'den 4 geldi, 1'e gitti. Yani 1'in karşılığı 1'e gitti. Pozitif tam sayı yazdık. Reel sayı sonuçta yine aynı şekilde 1'de bir reel sayı oluştu. Bunun dışında mesela 2 değeri yazalım. Pozitif tam sayılarda son sırayla gidiyorum. 1 yazdım, 1 çıktı. 2 yazdığımız zaman ne gelecek ona bakalım. 4 bölü 5 eksi 4 gelecek. 4 bölü 1'den de 4 olacak. Şimdi 3 yazdığımız zaman 4'ten daha büyük bir değer çıkacak. Sonuç olarak biz 1 ile 2 arasında yazabileceğimiz başka bir pozitif tam sayı yok. Dolayısıyla burada 1 yazdığımız zaman 1, 2 yazdığımız zaman 4 çıktıysa 2 ve 3'ü veren bir tam sayı burada bulamıyoruz. Dolayısıyla açıkta eleman kaldığı için f2 fonksiyonu örten değildir diyoruz. İkinci öncülümüz yanlış. Hiçbir açıkta kalmasaydı, her birinin karşılığı olsaydı bütün reel sayılar için o zaman örten olurdu. Ama bu şekilde sağlamadı. F3'e bakalım. N yerine 3 yazdığımız zaman 4 bölü 5 eksi x küp geldi. Fonksiyonu 1'e 1'dir. 1'e 1 içinde ne diyoruz? Her bir elemanın görüntüsünün farklı olması lazım. Mesela x yerine 1 yazdığımız zaman burası 4 bölü 5 eksi 1'den payda yine 4 gelecek. 4 bölü 4'ten 1 olacak. 2 yazdığımız zaman 4 bölü 5 eksi burada 2 yazdığımız zaman 8 geldi. 4 bölü eksi 3 oldu. Sonuç olarak bir reel sayı ve burada gittikçe her biri farklı değerlere eşit olacak. Çünkü hep küplerini alıyor. 3 yazsak 4 yazsak hep farklı değerler çıkacak. Dolayısıyla her bir elemanın görüntüsü farklı olduğu için f3 fonksiyonu 1'e 1'dir ifadesi doğru. F0 fonksiyonu birim fonksiyondur demiş. Hemen n yerine 0 yazalım.
4 bölü x yerine burada x üzeri 0 yazdığımız zaman 1 geldi. Dolayısıyla 5 eksi x üzeri 0'dan 1, 4 bölü 4 1. Dolayısıyla fonksiyon f0x fonksiyonu 1'e eşit oldu. Ama birim fonksiyon dediğimiz ifade kendisi olması lazım. Yani fx eşittir x'e eşit olsaydı birim fonksiyon olurdu ama f1x 1'e eşit olduğu için bu sabit fonksiyon geldi. Birim fonksiyon değil. Dolayısıyla dördüncü öncül de yanlış. Buraya bakalım. F4, F0, 2'nin 1 olduğunu söylemiş. Şimdi F0 fonksiyonunun zaten biz 1'e eşit olduğunu biliyoruz. İçerisinde 2 de yazsa 5 de yazsa fark etmez. Burası her türlü 1 gelecek. F4 fonksiyonunda x yerine 1 yazdığımız zaman 1 olduğunu söylemiş. F4 fonksiyonuna bakalım. X yerine 4 yazdığımız zaman şöyle yazalım. 4 bölü 5 eksi x üzeri 4 geldi. X yerine sonuçta burası içerisine 1 yazacağım. X yerine 1 yazdığımız zaman 4 bölü 5 eksi x yerine 1 yazdığımız zaman 4. Dolayısıyla 4 bölü 4'ten 1 geldi. Evet, F4 fonksiyonunda x yerine 1 yazdığımız zaman sonuç 1 olduğu için bu da doğru oldu. Kaç tanesi demiş? 1, 2 ve 3 tanesi doğrudur diyoruz. Dördüncü soruda reel sayılar kümesinde tanımlı f ve g fonksiyonları için f bileşke g'nin tersinde x fonksiyonu birebir fonksiyondur demiş. Buna göre hangileri daima doğrudur? Şimdi f ve g'nin birebirliği hakkında öncüler vermiş. Bileşke fonksiyonumuz bir kere birebirse mutlaka f ve g fonksiyonları, sonuçta burası f, g'nin tersi x olarak açıyoruz. Bu ifade birebirse f fonksiyonu da birebirdir. Buradaki g'nin tersi de birebirdir. Aynı zamanda şimdi g'nin tersi için biz birebir olduğunu söylüyorsak ve zaten g fonksiyonu da tersi alınabildiyse o zaman gx fonksiyonu da hem birebir hem de örten olması gerekiyor biliyorsunuz. Fonksiyonun tersi varsa birebir ve örtendir. Sonuçta g'nin tersi alınabildiyse o zaman gx fonksiyonu birebir ve örtendir deriz. Dolayısıyla f fonksiyonu dediğim gibi birebirdir. G fonksiyonu birebirdir. G bileşke f sonuçta yine aynı şekilde g fx olduğu için f1, g birebir, f birebir olduğu için gof da birebir fonksiyon gelmiş oldu. Dolayısıyla buradan cevabımız E şıkkı oldu. Beşinci soruda analitik düzlemde D1 ve D2 doğrusu noktalardan geçmektedir. ABCD dikdörtgeninin köşeleri KLM üçgeni üzerinde. Buna göre A'dan alana gidecek şekilde bir fonksiyon tanımlanıyor. Buna göre FA değeri hangisidir demiş. Şimdi bakalım, şimdi mesela D1 doğrusunun denklemi ve D2 doğrusunun denklemlerini oluşturmaya çalışalım. D1 2 ve eksi 2'den geçiyorsa o zaman x bölü x'ten geçtiği nokta y bölü y'de geçtiği nokta eşittir 1 diyoruz. Eksi 1 ile genişletirsek burasını x eksi y eşittir 2. Y değerimiz x eksi 2 oldu. D1 doğrusunu bu şekilde bulduk. D2 doğrusu da 6 ve 6'dan geçiyorsa o zaman x bölü 6 artı y bölü 6 eşittir 1. Buradan da x artı y eşittir 6. Y değerimiz de buradan 6 eksi x geldi. Burası da D2 doğrusu.
Şimdi buradaki değerler için mesela bize buradaki uzunluğunu vermiş. Alan bulabilmemiz için kısa kenarını bulmamız lazım ki kısa kenar çarpı uzun kenar diyebilelim. Buradaki kısa kenar, yani buradaki uzunluğumuza da şöyle diyelim. Burası B noktası gelmiş olsun. B noktası olduğu zaman buradaki büyük B noktasına karşılık gelen Y değeri bulabilmemiz için burası D1 doğrusu. D1 doğrusunda yerine X yerine B yazdığımız zaman şuradaki uzunluğun B eksi 2 olduğunu buluyoruz. Aynı şekilde B noktasına C'deki değeri karşılık gelmesi için D2 doğrusunda yerine yazıyorum. X yerine B yazdığımız zaman burası da 6 eksi B noktasına denk geldi. Dolayısıyla buradaki uzunluk 6 eksi B. Şimdi burası B eksi 2 aslında şöyle X yerine B yazdığımız zaman B'deki ordinatı verdi bize. Dolayısıyla buradaki alt tarafta olduğu için bu ifade eksi bir değer. Bizim buradaki uzaklığı bulup buradaki uzaklığı topladığımız zaman A'ya eşit olacaksa B eksi 2 ifadesi negatifse o zaman bunu eksiyle çarptığımız zaman uzaklık bulacağız. Çünkü sayı burada x ekseni altında olduğu için eksi, uzaklık olacağı için artı olması gerekiyor. Dolayısıyla bunu eksiyle çarptığım zaman eksi b artı 2 kadar mesafe var burada. Burada da 6 eksi b kadar mesafe var. Topladığımız zaman burasına 8 eksi 2b kadar mesafe geldi. Bu a'ya eşitmiş. Şimdi buradaki ifadede bizim a'yı bulduk şimdi. Bize alan lazım bir de. Alan dediğimizde buradaki uzunluk yani b ile a'nın çarpımı olacak. B çarpı a gelecek. Biz buradaki b'yi çekip a cinsinden yerine yazarsak zaten a alanı FA cinsinden bulmuş olacağız. Şöyle diyelim, buradaki b'yi çekeceğiz. 8 eksi a eşittir 2b. 8 eksi a bölü 2 b'ye eşit. B gördüğümüz yere 8 eksi a bölü 2 yazdık. Kısa kenar çarpı uzun kenar bize alanı verecek. Çarptığımız zaman 8a eksi a kare bölü 2 geldi. Şıklara bakalım. 8a eksi a kare ya da eksi a kare artı 8a bölü 2 doğru cevabımız olacak. 6. soruda A ve B kümeleri verilmiş. Buna göre A'dan B'ye kaç farklı birebir fonksiyon tanımlanabilir? Şimdi birebir dediğine göre her birinin görüntüsü farklı olacak. Mesela burada öncelikle 2'nin görüntüsü için bakalım. Görüntü kümesinde A'dan B'ye gittiği için B görüntü kümesi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane elemandan birine gitmiş olabilir. 7 ihtimal var. Şimdi birebir olacağı için bu gittiği eleman mesela 1'e gittiğini düşünelim. 1'e elemek zorundayız. Eğer birebir olmasaydı elemezdik hiç. Sonuçta buradaki 3 değeri de aynı değere gidebilirdi. Ama aynı değere gidemeyecekleri için birebir olduğundan dolayı burada gittiği herhangi bir değeri elemek zorundayım. Şimdi artık 3'ün gidebileceği o zaman kaç eleman kaldı? 6 ihtimal. Bir tane daha eledik herhangi birini. 4'ün gidebileceği o zaman 5 ihtimal kaldı. 5'in gidebileceği de yine bir tanesini elediğimiz zaman 4 ihtimal kaldı. Dolayısıyla tanımlanabilecek fonksiyon sayısı bunların çarpımıdır. Buradan 42 çarpı 20, buradan da 840 farklı birebir fonksiyon tanımlanabilir diyoruz. 7. soruda k elemanıdır n verilmiş ve k 4'ten küçük. F fonksiyon tanımlanmış. Buna göre fx parçalı fonksiyon veriliyor ve bu oran kaçtır diye sormuş.
Şimdi 823 x değerimiz fx fonksiyonu sonuçta x yerine 823 yazdığımız zaman buradaki yerine yazarak k değerini bulmamız lazım. Çıkan k'ya göre buradaki değerini bulacağız. O zaman buradaki x değerlerini 4'e böleceğiz ve k'yı bulmaya, kalanı bulmaya çalışacağız. 823'ü 4'e böldüğümüz zaman burada 2 defa gelecek. 2'de 0 defa, 3'ü indirdiğimiz zaman 5 defa, buradan 20, kalanımız da 3. Yani k değeri buradan 3 geldi. K değeri 2'den büyük olduğu için bu fonksiyonu kullanacağız. K yerine 3 yazdığımız zaman 3 artı 5'ten 8. Burasının cevabını 8 bulduk. 281'e bakalım aynı şekilde 4'e böldüğümüz zaman zaten şöyle bir durum var. Son iki basamağı bölmemize yeterli biliyorsunuz. 81'i 4'e böldüğümüz zaman direkt kalan 1. Yani K değerimiz buradan 1 geliyor. 2'den küçük olduğu için bunu kullanıyoruz. K yerine 1 yazdık. 1 eksi 2'den de eksi 1. Burası da eksi 1 oldu. 442'ye bakalım. 442'yi 4'e böldüğümüz zaman yine 42'yi 4'e böldüğümüz zaman kalanımız 2. K değeri 2 oldu. K'nın 2'ye eşit olduğu fonksiyon burası. K artı 5. 2 artı 5'ten de burası da 7 geldi. 8 eksi 1 şöyle yazalım. 8 eksi 1 bölü 7. Yani 7 bölü 7'den cevabımız 1 geldi. 8. sorumuzda pozitif tam sayılar kümesinde tanımlı f fonksiyonu her x sayısı için fx biçiminde tanımlanıyor. Buna göre ifadelerinden hangisi veya hangileri doğrudur demiş. Şimdi fx'in görüntüsünde 6 tane asal sayı vardır. Bakalım mesela 11'den küçük olan değerler için 10 yazdık, 9 yazdık. Bu şekilde en son pozitif tam sayılar dediği için en son 1'e kadar yazacağız. 10 yazdığımız zaman 25 geliyor. 9 yazdığımız zaman 23, 8 yazdığımız zaman 21 şeklinde ikişer ikişer azalarak gidiyor. En son 1 yazdığımız zaman da 7 geliyor. Kaç tane asal var bakalım. 23, burada 19 var, 17 var, 13 var, 11 var ve 7 var. Toplamda da 3, 6 tane asal sayımız olduğu için birinci öncül doğru. Fx fonksiyonu birebir fonksiyondur demiş. Şimdi bunun için de şöyle yapalım. X yerine 11 yazdığımız zaman sonuçta fx değeri x eşittir 11 için desem fx yani f11 değeri eşitmiş buradaki fonksiyonu. X yerine 11 yazdığımız zaman f1'e eşit oldu. Şimdi biz mesela tanım kümesi ve görüntü kümesi. Tanım kümesinde 1 ve 11 var. Sonuçta x değeri burada parantez içindeki ifadeler x'i veriyor. Görüntüleri de f11 ve f1. X yerine 1 yazdığımız zamanki değer mesela a ise x yerine 11 yazdığımız zamanki değer de bunlar birbirlerine eşit olduğu için f1 ile f11 eşit olduğuna göre ikisinin de görüntüsü aynı olmuş demektir. Dolayısıyla bu ifadeler birebir olamaz. Çünkü birebir olması için her elemanın görüntüsü farklı olması gerekiyor demiştik. Eşit geldikleri için ikinci öncül yanlış. FAB 19 eşitliğini sağlayan 5 tane AB 2 basamak doğal sayısı vardır diyor. Şimdi AB yani x yerine AB yazdığımız zaman sonuç 19. 19'u sağlayan 2x artı 5 ifadesinde mesela 19'u sağladığımız zaman x değerimiz buradan 7 geliyor. X yerine 7 yazdığımız zaman cevap 15. Ama bize iki basamaklı sayılar istiyor. Şimdi şöyle diyelim f7 değeri 19. Bunun dışında mesela burada 7'den büyük değerler için düşünsek onar onar bunlar azalıyorsa mesela 10 fazlasını düşünsem ben bu ifadenin. F17'yi kontrol edelim.
X yerine 17 yazdığımız zaman 17 eksi 10 sonuçta yine aynı şekilde f7 eşit. Dolayısıyla f7 19 ise f17 de 19 eşit oldu. Aynı şekilde x yerine şimdi 17 yapmak için bir 10 daha arttırdığımız zaman mesela x yerine 27 yazdığımız zaman f27 değeri, x yerine 27 yazdık, 27 eksi 10'dan 17. Dolayısıyla bunlar birbirlerine eşit. Yani burada sağlayan değerler mesela 7 değil ama bunun dışında onar onar giderek demek ki artacak. 17, 27 bunlar AB sayıları için yerine yazdığımız zaman fonksiyonu her türlü sonucunu 19 getiriyor. Çünkü hepsi f7'ye eşit. 17, 27, 37, 47, 57, 67, 77, 87, pardon, 87 ve 97 geldi. Bunların arasından bize asallar istiyor. 5 tane asal vardır diye bakıyor. 17 asal, 27 değil, 37 asal. Bunun dışında 47 asal. 77 zaten asal değil, o gitti. 87 asal değil. 97 asal, bunu da aldık. 4 tane geldi. 67 burada 57 yine aynı şekilde rakamlar toplamı burada 12 yapıyor. 3'e bölünebiliyor demek ki, bu da değil. 67 de aynı şekilde asal. Dolayısıyla 1, 2, 3, 4, 5 tane asal sayımız olduğu için 3. öncül de doğru, 1 de doğruydu. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı geldi. 9. soruda n pozitif tam sayı olmak üzere fnx olarak tanımlanan bir fonksiyon veriliyor. Ve f1x mesela tanımladığı zaman n yerine 1 yazdı, x üzeri 4, 3 yazdığı zaman x üzeri 6 şeklinde tanımlanmış. Buna göre ifadesinin değeri nedir? Şimdi bunlar bileşke fonksiyonları olduğuna göre bileşke fonksiyonu biliyorsunuz en içten başlıyoruz. Buradaki ifadeden f n-3 ifadesini yazarken içerisinde de fonksiyonu x yerine de 2 yazacakmışız. N gördüğümüz yere burada n-3 yazarsak x yerine de 2 yazacağız. O zaman 2 üzeri n yerine n-3 yazdım, artı 3. Bunlar gitti, 2 üzeri n'e eşit oldu. Bir öncekinde peki ne gelecek? Sonuçta bunlar gittikçe arttığına göre bir önceki o zaman f n-4. Burada x gördüğümüz yere 2 üzeri n yazacağız bu sefer. Yani 2 üzeri n üzeri n yerine n-4 yazdığımız zaman artı 3'ten burası n-1 gelecek. Dolayısıyla 2 üzeri n'in n-1. Kuvveti, o da nedir? 2 üzeri n çarpı n-1'dir. Demek ki bu şekilde devam edecek. Bir sonrakinde mesela 2 üzeri n çarpı n-1 çarpı n-2 şeklinde devam ediyor. Peki nereye kadar devam edecek ona bakalım. En son değerimiz de f1. N yerine 1 yazdığımız zaman içerideki fonksiyon ne olduğunu bilmiyoruz. İçerideki ifade. Burada n değerimiz 1 ise x üzeri n yerine 1 yazdık. 1 artı 3'ten 4 geldi. X değerimiz de buradaki ifademiz. Yani aslında en sonunda mesela buradaki ifademiz varsa 2 üzeri n çarpı n eksi 1 çarpı n eksi 2 çarpı nereye kadar gittiğini bilmiyoruz. Bu ifadenin dördüncü kuvveti gelecek. X yerine bunu yazdık. Bunun da dördüncü kuvveti. Dolayısıyla yine çarpım durumunda oldukları için üsler 2 üzeri n çarpı n eksi 1 çarpı n eksi 2 çarpı en son çarpıldığı zaman demek ki çarpı 4 gelecek buraya. Yani aslında burada n'den 4'e kadar olan değerlerin azalarak giden değerlerin çarpımları var. Peki şöyle olsaydı buradaki ifade 4'ten de hatta 1'e kadar, n'den 1'e kadar olan birer birer azalan sayıların çarpımı olmuş olsaydı bu ifade neydi normalde? N faktöriyeldi.
Yani normalde 2 üzeri n faktöriyel diyebiliriz. Ama 4'ten öncesi yok. Yani 3, 2 ve 1 yok. O zaman biz n faktöriyeli 3, 2 ve 1'in olacağı şekilde 3 faktöriyele bölersek eğer buradaki ifadeler dediğim gibi bunu 3 faktöriyele böldüğümüz zaman 3, 2, 1 gittiği zaman buradaki 3 gidecek, 2 gidecek, 1 gidecek. Burada n'den 4'e kadar olan sayıların açılımı gelecek. Dolayısıyla biz bu ifadeyi 2 üzeri n faktöriyel bölü 3 faktöriyel olarak gösterebiliriz. 10. soruda bir parfüm imalathanesinde üretilen parfümlerin doldurulduğu şişelerden biri yukarıda gösterilmiştir. Parfüm şişesinin üst tarafındaki silindirik kısmın yarıçap uzunluğu 2 santim. Şurası 2 santimmiş. Daha sonra alt tarafındaki silindirik kısmın yarıçap uzunluğu 4 santim. Ve yükseklikte ise 4 santim ve 6 santim olarak verilmiş. Bu şişeye yukarıdan yavaş yavaş parfüm dökülüyor. Buna göre parfüm yüksekliğinin x olduğu anda şişedeki parfüm miktarını gösteren fonksiyon hangisiyle doğru olarak verilmiştir demiş. Şimdi zaten genelde mesela ne olabilir? X'in 6 ve 6'dan daha az olabilir ya da 6 ile 10 arasında, yani buradaki kısımda gelmiş olabilir. O zaman şöyle diyelim, mesela x değerimiz 6 ve 6'dan küçük ise sadece buradaki ifade, yani buradaki silindiri dolduracak. Buradaki silindirin parfüm miktarı dediğine göre buradaki silindirin hacmini yazacağız o zaman. Şimdi ne diyebiliriz? Pi çarpı r kare. R'si 4 olduğuna göre r kareden burası 16 pi gelecek. Yükseklik de lazım. Yükseklik içine ne diyeceğiz? Buradaki x 6 ve 6'dan küçük değerler için dediği için x kadar olacak. Yani mesela yüksekliğimiz 2 kadar, sonuçta x değeri 6'dan küçük. 2 ise 2 ile çarpacağız. 3 ise 3 ile, 6 ise 6 ile çarpacağız. Dolayısıyla yüksekliğimiz kadar gelecek. Bunun dışında şimdi 6 ve 6'dan büyükse, 6'dan büyükse 10 ve 10'dan da küçükse tabii. Şimdi bu şartlarda olduğu zaman o zaman her türlü, yani bu aralıkta bir yerde olacağına göre, buralarda bir yerde olacağına göre bunun tamamı dolu olmuş olacak. Buradaki hacim ne kadar o zaman? Pi çarpı r kare 16 gelecek. 4'ün karesinden 16 pi çarpı bunun tamamı dolu olacaksa buradaki yüksekliğin tamamı olacak. Yani 6 çarpı 6 gelecek. Artı şimdi buradaki kısımda. Buradaki yarıçap neydi? 2 idi. Pi çarpı r kareden dolayı 4 gelecek. Peki yükseklik ne kadar? Şimdi mesela burada x'i biz 6 ile 10 arasında alıyoruz. Mesela x'imiz 8 olmuş olsaydı burada 8 santim yok sonuçta boyunda. 8 santim bunun tamamı. Mesela buradan itibaren olsa bunun tamamı. 6 santimi burada, 2 santimi burada. Zaten biz 6 santim hesapladığımız için buradaki kısmı çıkartmamız lazım. Yani 8'den 6'yı çıkartıp buradaki 2 santimlik hacmi hesaplamamız lazım. Dolayısıyla x ne kadarsa mesela 6 ile 10 arasındaki herhangi bir x değerinden burada nasıl 8 ise 6'yı çıkardıysak herhangi bir x değerinden, x yüksekliğinden buradaki 6 santimi çıkartmamız lazım ki arada kalan yükseklik kadar, buradaki yükseklik kadar buradan da hacim gelsin. Dolayısıyla burası 96 pi artı 4 pi çarpı x eksi 6 olarak geldi buradaki kısım. Şıkları inceleyelim. Burada bizim istediğimiz gibi veren aslında direkt E şıkkına verilmiş. X 6'dan küçük olduğu zaman 16 pi x, 6 ile 10 arasında olduğu zaman da 96 pi artı 4 pi çarpı x eksi 6 olarak verilmiş.